Hadi Paper Moon'da yemek yiyelim.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
Alırım yavrum, onu da alırım, onu da alırım.
Ya ama bir de ya Berkcan.
Lazım olur bazen eski aşklar hepimize, ya da ağzı doldur sen hepsi ağlar evimizde. Başka türlü vakit geçmez, ne yapacaksın kanka burada? Cool takılma amacıyla kastı bazı mallar. Göz kamaştıran yaşamlar örnek teşkil etti sizde. Hayat maratonunda düşen ördek geçti gitti dinle. Arada derede dersin aşkı buldum eyvallah. Bir iki hafta geçti ne oldu? O kız şeytanlan. Şöyle bir baktım çok şekil. Üstte Gucci dar body, ayakkabıları Prada, pantolonsa Armani. Altına girmek için bakar altındaki arabaya. Artı iki altına tav olur o zaman arabayan. Paralar artık suyunu çekti, aşkın şimdi karabasan. Rüyalarında hatırladığın boyalı suratı sana kalan. Görüden tahsil edilmemiş veresiye gibi tepkiler. Sen köpek gibi seversin, o seni belediye gibi zehirler.
Yanıma gel bu parçada aşık oldum.
Hadi ortam kızı, benle oynar mısın? Bence çok tatlısın.
Çok komikmiş.
Farklı yollarımız.
Yanıma gel bu parçada aşık oldum.
Hadi ortam kızı, benle oynar mısın? Bence çok tatlısın.
Çok komikmiş.
Farklı yollarımız.
Kızlar burada mekanlarda orospuluk aklamakta. Erkeklerle takılıp atılıp birinin altına yatmakta. Sevsen onları nafile koçum, onlar seni takmamakta. Akmamakta paralar bizden, onlar bize bakmamakta. Haşarlıktır işleri güçleri, takmaz onlar sizleri bizleri. Hisleri yoktur varsın olsun, penistedir onların işleri. Ciksleri sikleme ipleme dinleme belleme onları sil kafandan. Senden istedikleri bir şey yoktur Ferrari'nden parandan. Yalan üzerine kurdukları dünyalarında yaşarlar onlar. Marka olmayan her türlü şeyden tıpış tıpış kaçarlar. Bütün lüks arabadaki tiplerin altlarına yatarlar. Orgazm sigaralarını içip tabanları yağlarlar. Yanıma gel bu parçada aşık oldum.
Hadi ortam kızı, benle oynar mısın? Bence çok tatlısın.
Çok komikmiş.
Farklı yollarımız.
Yanıma gel bu parçada aşık oldum.
Hadi ortam kızı, benle oynar mısın? Bence çok tatlısın.
Çok komikmiş.
Farklı yollarımız.
Berkcan, artık beni sevmiyor musun?
Seviyorum yavrum, bunu nereden çıkarıyorsun?
Ya ama bugün Ferrari'ni almaya gelmedin beni.
Ya ne olacak, bir dahakine sana iki tane Ferrari alırım.
Ama o zaman bir daha Ferrari'ne gelmezsen vermem sana.
Tamam yavrum, tamam, Allah Allah.
Bundan sonra Ferrari'ne gel, tamam mı?
Ferrari dert mi ya? Tamam tamam, Allah Allah.
Tipler standart, sahte tavırlar, onlar vermez azıcık paraya.
Hepsi aynı. Beni baydı. Ama gösterir. Sana göt verir.
Tipler standart, sahte tavırlar, onlar vermez azıcık paraya.
Hepsi aynı. Beni baydı. Ama gösterir. Sana göt verir.
Yanıma gel, bu parçada aşık oldum, çok komikmiş.
Hadi ortam kızı. Benle oynar mısın? Bence çok tatlısın. Farklı yollarımız.
Yanıma gel, bu parçada aşık oldum, çok komikmiş.
Hadi ortam kızı. Benle oynar mısın? Bence çok tatlısın. Farklı yollarımız.